Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir akşam vlog çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ailemle birlikte dışarı gideceğiz alışveriş merkezine. Ben de sizlere işte alışverişte neler aldığımı, neler yaptığımı falan çekeceğim. Ve eve geldiğimde de neler yapacağımı sizlere göstereceğim. Tahmin ediyorum ki bu video bir 10-15 dakika sürebilir. Zaten genel olarak bu sürelerde sürüyor. Yani arkadaşlar neler yapacağımı bir akşam vlog çekeceğim. Akşamda neler yaptığımı sizlere göstereceğim. Bu videoyu yapma amacım ise bir önceki uzun videom olan dışarıda ders çalışma vlogun güzel izlenmesi. Hem arkadaşlar işte 300'lerde bir şey izlendi. Umarım bir videoda öyle izlenir. Şimdi hazırlanıyoruz biz. Çıkacağız dışarı. Çıkınca da işte videoya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Arabaya doğru gidiyoruz. Devam edeceğiz çekmeye.
Ben koşacağım.
Ben karar verdim. Bu vlogun ismi alışveriş vlog. Akşam vlog değil. Söyleyeyim. Yoldayız. Çok hafif yağmur yağıyor bakın. Islak damlalar geliyor. Trafik var.
İstiyor.
Şuna bakın.
2-30 Haziran 2025 tarihleri arasında Ziraat Bankası şubelerinden Pankart kredi kartınızla HGS etiketi alın. Etiket ücretinizle kredi kartınıza vereceğiniz otomatik Zamanın da kıymetini bildik. Teknolojiyle büyümemiz ondandır. Durmadan çalıştık, paylaştık, çok yol aldık. Ve bunları sadece 10 yılda yaptık. Başarımız ondandır. Ziraat Katılım. Paylaş.
Geldik. Arkadaşlar şu an yolda pazara uğradık. Erik.
Ya pazar. Neyse ki tadı güzel.
Tadı güzel var arada.
İster misiniz siz de?
Erik yiyoruz ve AVM'ye doğru.
Yola çıkıyoruz.
Bakın. Geldik AVM'ye. Gidiyoruz.
Şu an her yeri gösteriyorum. Geziniyoruz sadece. Luna Park var burada. Hani oyun alanı gibi. <coughs> Miray gel bakalım buraya. Miray gel. Miray gel. Buraya gel. Ya Miray şimdi eğlence alanlarını gördü ya. Coşuyor, coşuyor. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Miray dursana bir orada. Gel fotoğraf çekinelim. Miray. Miray. Nasıl görünüyorum acaba şu an? Evet, mağazaya geldik şimdi. Bak kendime göre bir kıyafet bulayım yeter ya. Böyle güzel, soft, sade. Benim tarzım olsun. Buralar bana göre değil. Uhu. Şu an bakınıyoruz sadece ya. Yani. Pardon. Evet Miray'a bak. Ne oluyor Miray?
Fotoğraf çekince Buba bubaya başladı.
Ne oluyor?
Bubala bubala bu.
Böyle. Benim kombin böyle bu arada. Sade bir şey.
Hadi.
Burada etekler falan var. Geziniyoruz yani. Ya valla adam gibi bir şey yok ki alalım. Gel bakalım. Gel.
Çık bakayım.
Nasılsınız?
Bir saniye, bir saniye. Bubala bu. Bir videoda da böyle yaptığımı görürsünüz.
İlk defa böyle vlog çekiyoruz bu arada. AVM vlog, alışveriş vlog, vlog.
Böyle bir şey görmüşsünüzdür artık.
Ben biraz şu an videoyu kapatıp kendime bakacağım. Sonra hangisini uygun bulduğumda sizlere göstereceğim. Şu çok tatlı bence. Şunu bir deneyeceğim yani. Belki alırım, belki almam da deneyeceğim. Ben şu anlık kendime 200 bir alt aldım. Birazdan beraber deneyeceğiz. Çok kalabalık ya. Biraz daha bakınacağız. Şimdi denemeye gidiyorum. Üstüm böyle.
Bunu muhtemelen karne günü giyeceğim eğer tekrar tanımazsak. Evet, aldım. Şimdi kardeşimin yanına gidiyoruz. Bir şey diyeceğim de umarım video telif yemez ya. Yani yeme ihtimali var. Umarım yemez yani. Güzel oluyor bence. Ya ben hala içimde bir korku var ya. Umarım telif yemez ya. Güzel oluyor bence. Ya ben bunu ilk başta düşünmedim. Yani şey yapmadım, takmadım da şimdi aklıma geldi, biraz bir korku sardı beni.
Bizim kocayımız.
Arkadaşlar ayı bulduk bir tane.
Paşa'daki ben de paşayım. Bakın kocayımıza bakın.
Evet, sen başısın, o da koca ayı.
Evet, kocayıya bakın ya.
Yumuşacık.
Oo, çok ağırmış.
Miray, bu bizde olsaydı her gün üstüne uyurduk değil mi?
Evet ya, onu atlardık. Bak şu an bizim evi olsa direkt atlayacaktık bu.
Gerçekten. Bay bay dayı ya. Bay bay de. Bay bay.
Bay bay ayı, seni çok özledim.
<coughs> Bu da Kocaeli'nin valizi galiba. Bu ne?
Evet ya, o kadar çok var.
Kocaman.
Evet, tekerleri.
Niye burada kocaman şeyler var?
Bak.
Şuna bakın.
Almanya'ya gideceğiz. Oha, oraya kadar.
Bu şey evet.
Hem şöyle böyle tutuyorsun, taşıyorsun. Arkadaşlar Kocaeli şöyle dombul gibiymiş.
Miray, biz bununla dünyaları gezeriz. Gerçekten çok güzel bu arada. Köpeğe bak. Miray Hanım, Miray Hanım gel atlayalım zıplayalım. Miray, bu arada senin hani bir video vardı ya, koşuyordun böyle. O videonu herkes çok beğenmiş. Koş bakalım öyle. Evet, koş bakalım. Kıyamam ya. Şelaleye bak. Çok güzel. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor. <laughs> Yapma. Kameraya değecek bak.
Sizi havuçlayacağım, gagalayacağım. Kamerayı gagalayacağım. Gaga gaga.
Gagalama kamerayı. Gagalama dedim sana.
Sizi gagalıyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Bu arada çok güzel.
Çıkıyoruz. Cebimde.
Merve kaç anne? Yani kevuş.
Şimdi ayakkabı bakmaya geldik. Bir şey bulabilecek miyiz acaba? Bana beyaz bir tane sandalye lazım. Burada yok. O yüzden başka bir yere gideceğiz şu an. Normalde var da işte onun beyaz rengi yok. O yüzden bakın da güzel. Annemleri bulmaya çalışıyorum şu an.
Buraya da alayım almadı.
Dünyaya da Merve'ye de almadım.
Yine aşağı iniyoruz. Buz pateni yapıyorlar burada. Miray ve istekleri. Ne istiyorsun?
Şu ikisini alalım.
Bunu mu istiyorsun?
Şu. Ben ikisini.
Ya bu biraz saçma bir şey ya.
Şunu alalım.
Bu mu? Ha, bu ruj.
Buradan alalım. Anne kadar.
Buyurun.
Bir de bunu alalım. Anne bir tane daha alalım. Hangisi? Anne. Bundan alalım.
Arkadaşlar kardeşimle birlikte şunu aldık. Şu ruju. Deneyeceğiz. Tanesi 40 TL. Tanesi ne?
Yanlış söylüyorsun. Yanlış söylüyorsun.
Ne?
Tarihini.
Tanesi 40 TL.
Hayır.
He.
TL değil.
Kaç?
Sen çok biliyorsun. 2 TL.
Aynen.
100 TL.
He.
Sen çok biliyorsun sanki. Kanalıma abone olmayı.
Biraz şımarıyorsun ama neyse.
Arkadaşlar ben ruj sürüyorum. Nasıl olmuşum? Ruju yiyeceğim şimdi.
Ye bakalım.
Hadi. Sadık sen.
Böyle.
Böyle. Bakın kırmızı ve parlak Ne?
Senin prensesin ne? Senin prensesin?
Benimki şey. Benimki şey. Neydi ya? Deniz kızı.
Benimki Rapunzel galiba, bilmiyorum.
Bir tadına bak. Değişik mi?
Yok, aynı.
Ben de göstereyim.
Aynı. Kitaplar aynı. Evet arkadaşlar.
Baktın mı? Ben de baktım.
Aynı diyorum ya. Aynı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben de hala
Umarım video telif yemez. Sizleri çok seviyoruz. Hedefimiz 3000 abone. Hoşçakalın. Umarım telif yemez.
mutlu kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.
Umarım alışveriş videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.
Bay bay.